Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Gördünüz merdiven parkurunu, tabii ki anladınız. Bugün merdiven parkurundayız arkadaşlar. Merdiven parkuruna 4x4 pick-up'ları getirdim. Bu parkurda iyi iş yapacağını düşündüğüm Mercedes X-Class, Toyota Hilux, Mitsubishi L200, hemen burada Isuzu D-Max çok iyi duruyor ve burada Volkswagen Amarok ve son olarak Ford Ranger bu parkurda en güzel şekilde yarışacağını düşündüğüm 4x4 pick-up'lar arkadaşlar. Merdiven parkuruna hazırsanız, favorilerinizi yazdıysanız kahramanlar orada dans ediyor, oynuyor. Onları bırakın abi. Önce ben başlayacağım. Daha sonra diğerlerini izleyeceğiz. Bakalım merdiven parkurunu bugün kimler bitirecek göreceğiz. Siz de bu arada kanala abone olup videoyu beğenip bildirimleri açarsanız harika olur arkadaşlar. Şimdi arabam güzel değil mi? X-Class. Çok güzel bir araba. 4x4 pick-up bir araba. Bakalım parkuru bitirebilecek miyim? Birazcık orada zorlandım. Sıkıntı yok. Devam abi. Arka taraf kayıyor, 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 kayıyor. Abi bu ne ya? Abi daha başlar başlamaz diskalifiye oldum ya. Abi daha yeni çıktım. 5-6 merdiven çıktım, sağdan düştüm aşağı. Yani merdiven parkurunun en erken diskalifiye olan olarak rekorlara girmiş olabilirim, rekorlar kitabına. Maalesef saçma sapan düştüm, diskalifiye oldum. Şimdi Batman'i bir izleyelim bakalım. Toyota Hilux'u kullanacak. Yine çok güzel 4x4 bir pick-up karşınızda. Bayağı bir güzel duruyor bu arada. İçi de bayağı bir iyi. Gördüğünüz gibi multimedya ekranı var. Dijital göstergeleri var. Çok güzel bir yeni bir pick-up. 4x4. Bakalım merdiven parkurunu bitirebilecek mi? Başladı bile şu an için. Güzel. Dikkat et. Dikkat Batman. Önüne bak abi. Önüne bak. <laughs> Önüne bak, düşeceksin. Düşeceksin, önüne bak. Güzel. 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 Bu parkur çok güzel arkadaşlar. Merdiven parkurları arasında çift merdiven var gördüğünüz gibi. Soldan veya sağdan gidebilirsiniz. İkisi de aynı yere çıkıyor. İstediğiniz yerden gidin. Aman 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 abi. Devam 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 devam. Çok iyi gidiyor. Son iki merdivenimiz daha kaldı. O bölgeyi de geçtikten sonra Toyota Hilux'a böyle güzel bir like gelir mi? Aman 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 abi. Aman abi, diskalifiye olma. Toyota Hilux devam ediyor şu an için. Birazcık geriye gelsen iyi olur. Biraz ileri. Tamamdır. Ve bu kadar abi olay ya. Olay bu kadar, zorlanmadan arkadaşlar. Toyota Hilux gücü gerçekten çok başarılı. İyi bir iş çıkardı. Güzel performans gösterdi gördüğünüz gibi Toyota Hilux'u ve Batman'i. Tabii ki Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Bir de aşağı atladı. Yerine park etsin. 4x4 pick-up'lardan ilk ben yarıştım biliyorsunuz. Mercedes X-Class'ta bitiremedim. Saçma sapan performans gösterdim. Ama Hilux bizi mutlu etti. Şimdi Baldi'yi izleyeceğiz. Baldi Mitsubishi L200'ü kullanacak. Yine 4x4 bir pick-up araba arkadaşlar. Hızlı. Yani pick-up olmak mı hızlı gidiyor bayağı bunlar da yani. Hem de çok da güçlü tabii ki ve büyük bir araç. Bakalım Baldi bugün Mitsubishi L200 ile merdiven parkurunu bitirebilecek mi? Sizce? Bence bitirir abi. Bence bitirir L200'cüler, Mitsubishi'ciler, iyi izleyin. Baldi izleyin abi. Güzel güzel güzel, devam devam devam. Gayet iyi, hiç sıkıntı yok. Gayet güzel gidiyor. Güzel güzel güzel. Soldan mı sağdan mı? Soldan git. Aferin be. Baldi laf dinledi. Aşağı düşüyordu. <laughs> Az kalsın aşağı gidiyordu. Sıkıntı yok. Baldi devam ediyor merdiven parkuruna. Çok iyi bir şekilde hem de. 4x4'ün gücünü burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Zorlanmadan rahat bir şekilde gidebiliyor Baldi. Helal olsun. Gayet de güzel. Rahat bir performans. İyi bir performans. Aman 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 aman. Son dakika bir gol atma bize. Ve parkur sona erdi. Çok güzel bir performans daha geldi arkadaşlar. Mitsubishi L200 ve Baldi'den. Hilux'la Batman çok iyiydi. Hemen arkasından L200 ile Baldi de gerçekten çok sağlam bir performansla merdiven parkurunda başarıya ulaştı. Görüyorsunuz. İki araba başarılı, bir başarısızlık var ama daha bitmedi. Daha var arkadaşlar yarışacak arabalarımız. Sırada kim var? Evet, kaptan var. Doğru arkadaşlar. Isuzu D-Max'i kullanacak. Yine çok güzel bir pick-up. 4x4 arkadaşlar. 4 tekerde aktif. İstediğiniz yere çıkabilirsiniz bu arabayla. Sağdan direksiyonlu. O birazcık sıkıntı. Alışkın olmadığı için kahramanların arkadaşlar. Arabayı görüyorsunuz. Güzel değil mi? İçi de dışı da çok da güzel gözüküyor. Bakalım merdiven parkurunda başarıya ulaşabilecek mi kaptan? İzleyelim abi. Güzel çıkıyor bu arada. Gayet başarılı. Güzel. Güzel. Sola doğru. Sağdan devam. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat, dikkat, dikkat. Gayet iyi. Sağ tarafı kurtardı. Sıkıntı yok abi. Çıkacak. Isuzu D-Max burayı yapar abi. Başarır bu parkuru bitirmeyi. Güzel bir şekilde bitirecek hem de. İnanıyorum. Biraz geri gel. Aşağı düşme. Aman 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 abi aman abi, az kalsın aşağı gidiyordu. Çok dikkatli olması lazım. Dur, sakin. Biraz geri gel. Biraz ileri. Güzel. Gayet iyi gidiyor. Isuzu.
Yapma bunu be. Abi orada diskalifiye olunmaz ki ya. Resmen parkurun bittiği noktada diskalifiye oldu ya. Bir saniye dayansa parkur bitmişti be kaptan ya. Of of, çok kötü oldu bu. Maalesef diskalifiye. Şimdi Recep abi izleyeceğiz. Recep abi de yine çok güzel bir arabayı kullanacak arkadaşlar. Volkswagen Amarok karşınızda. Daha sonra Ford Ranger bizlerle olacak. İkisi de çok güçlü. İkisi de 4x4 ve bir pick-up araba. Bakalım Amarok bugün neler yapacak arkadaşlar. Hazırsanız Recep abi arabasını gösteriyor bu arada. Harika bir araba. Güçlü, hızlı, 4x4 bir araç karşınızda. Hadi bakalım. Hadi bakalım abi. Bitir şu işi ya. Bitir şu işi. Güzel çıkıyor bu arada. Gayet iyi. Dikkat etmesi lazım. Hiç belli olmaz. Her an her şey olabilir bu parkurda arkadaşlar. Sağdan devam ediyor. Güzel. Yavaşlama. Aman ne oluyor? Bir yavaşladı orada bir tuhaf. Aman korkutma bizi Recep abi. <laughs> Korkutma bizi. Bir yavaşladı falan, bir şeyler oldu orada ama sıkıntı yok. Recep abi yapar abi. Recep abiye güvenin arkadaşlar. Volkswagen Amarok'la merdiven parkurunu başarıyla bitirecektir diye inanıyorum. Bakalım öyle olacak mı göreceğiz. Biraz geri biraz ileri. Burayı döndü. Sıkıntı yok. Devam. Ve olay budur. Gördüğünüz gibi neredeyse sıfır hata ile Volkswagen Amarok merdiven parkurunda başarıya ulaştı. Recep abi gerçekten bu işi biliyor arkadaşlar. Çok güzel performansla ve iyi bir performans başarıyı getirdi Recep abiye. Allah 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 Allah. Abi niye takla atıyorsun ya? Neyse tamam, sıkıntı yok. Önemli olan parkuru bitirmesiydi. Şu ana kadar Toyota Hilux, Mitsubishi L200 ve Volkswagen Amarok parkuru bitirdi. Ama daha yarışacak bir arabamız daha var arkadaşlar. Onu da izledikten sonra artık sonuçlara bakacağız. Şimdi kim geliyor? Sırada kim vardı? Aynen, Demir Adam. Demir Adam'ın arabası da yine 2022 model bir Ford Ranger arkadaşlar. 4x4 bir araba. Bakalım bugün merdiven parkurunu Demir Adam bitirebilecek mi? Göreceğiz. Arabasını göstersin bir. Bir bakın abi. Çok güzel 4WD yazıyordu gördüğünüz gibi. Orada yani 4 çeker. 4x4 bir araç arkadaşlar. Pick-up'ımız bayağı bir iyi, bayağı bir güçlü. Umarım parkuru bitirebilir. Demir Adam'ın iyi performans göstermesi lazım arkadaşlar. Şu an güzel başladı. Sıkıntı yok. Rahat bir şekilde yukarı doğru çıkıyor. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Gayet iyi. Durma, durma abi, durma. Niye duruyorsun? Yavaşlayınca korkuyorum ha. Vallahi kalıyor sanıyorum. Ama sıkıntı yok. Yani pick-up arabalar zaten güçlü. 4x4 olduğu için bu parkurda çok zorlanmıyorlar ama tabii yine de diskalifiyelerimiz var arkadaşlar. Maalesef iki diskalifiye var. Biri ben biliyorsunuz. Bakalım Demir Adam bitirebilecek mi? Son iki bölge kaldı, merdiven bölgesi. Oralarda geçerse artık Demir Adam Ford Ranger'la parkuru bitirmiş olacak. Bence bitirecek zaten ya. Ya bu saatten sonra kolay kolay diskalifiye olmaz. Gerçi kaptan Isuzu ile tam şu bit, yani tam bak tam burada diskalifiye olmuştu. Saçmalık. Ama Demir Adam affetmez arkadaşlar. Ford Ranger gördüğünüz gibi parkurda başarılı oldu. Çok iyiydi. Çok güzel bir performans izledik Ford Ranger'dan. Harika. Daha ne olsun arkadaşlar. Bu işi güzel yapıyor Demir Adam ve arabası Ford Ranger çok iyiydi. Toplamda 4 araba bugün merdiven parkurunu bitirebildi. Aslında tüm arabalar iyiydi ama işte bir ben saçmaladım, bir de kim? Kaptan bitiremedi. Kaptan çok saçmaladı. Yani son saniye bitiremedi. Ben en azından parkurun başında diskalifiye oldum. Yani o bayağı uğraştı uğraştı, sonuna geldi. Boğuldu kaldı. Ve toplamda 4 araba parkuru bitirdi. Umarım favori arabanız şu arkada gördüğünüz 4 arabadan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.